Bunu kaçırmanızı istemem. 4 elmas, 2 yakut, 6 zümrüt ve 2 tane gök zümrütüyle beraber. Başka bir şey satmama gerek yok zaten de ametist satacağım biraz da. Azıcık da boşluk gözü satarım. Bitti. Şu dakikadan sonra hop hop hop. Dayan şunları koymam mantıklı olur. Dur. 10 15 almam lazım. Fazla aldım bir tane. Bir de buradan 40 tanesini yanımıza alacağız. Hızlıca şunu alacağım. Şuna geçeceğim. Yanlış yere bastım. Şunları bırakacağım. Koştur koştur şimdi luminatları yerine koyup bir tane daha koymam lazım. Artık 6 tane vardı. Doğru, unutup duruyorum şunu. Onu da koyacağım ve uyuyacağım. İyi izleyin. Buna da elmas koydum artık. 3 günde bir elmas veriyor. İyi izleyin. Neden elmas koyduğumu göreceksiniz. Bir elmas 750. Eğer 4 tanesi varsa 300. 2 tane yakut 250'den 500. 6 tane zümrüt 250'den 1500. Gök zümrütler tanesi 180'den 360. 2 tane ametist tanesi 100'den 200. Toplamda 6710 parayı tek gecede elde ettim. Buradan sonra domuz alabilirim ama almayacağım. Hayvanlara şu an yüklenmeyeceğim. Ya yükleneceğim tek şey şu an 400 tane oduna ihtiyacım var. Omlet mi yaptın bana? Çok teşekkürler. Ama senin yemeni istiyorum ben. Çok teşekkür ederim bu arada omlet için. Artık iyi oynamaya başladım maden kısmını. O yüzden kendime yüklenmiyorum çok. Key'den bir bildirim gelsin ne olur. Bir ara Key'den bir bildirim gelecek, onu bekliyorum şu an. Nasılsın? Umarım kış seni çok zorlamamıştır. Neyse. Bunu kereste istemek için yazıyorum. 10 parça lazım. Tabi sende varsa, yoksa kafanı yormana gerek yok. Kendine dikkat et. Diyor ve bana diyor ki 10 parça kereste getir ki kereste yok mu? Kereste bende olmaz mı? İrityumlar oluyor bu arada. Kereste bende olmaz mı? <laughs> Keşke olmasa reis. <laughs> Ya reis kereste isteme ya. Başka bir şey iste. Çünkü zor değil kereste bulmak o kadar.
Esprisini yaptığımız şeyi boş verip artık şundan 20 tane almamız lazım. 6. Şimdi şöyle 5 tanesi 1 tane diyor. 5, 10, 2 tane etti. 20 tanesi de 4 tane diyor. Şöyle bunları buraya koyacağım. Şunları da buraya yerleştireceğim. Hanımefendi kütüphaneye giderken ben de yapmam gereken işlerle uğraşıyor olacağım. Omnigeotları bıraktım mı ben bu arada? Sanırım bırakmışım. Güzel. Daha Şinyan bebekmiş. Kaç günde büyüyorlardı onu çok merak ediyorum şu an ya. Acilen çünkü. Yani Barbar'ın sütü yokmuş. O zaman. Amber, Amber dedim. Kiki, Sucrose ve bu hangisiydi? Klee. Klee'ninkileri alırız. Hayvanlara Genshin Impact oyunundaki karakterlerin isimlerini vermek. <laughs> Kafana göre takıl abi. Hayır diyen mi var? <laughs> Şaka maka. Yakın zamanda yünü aldığımız dakika zaten öncelikle sera açılacak ve sera 4 mevsim istediğimiz her şeyi yetiştirmemizi sağlıyor. Mesela eğer kış pazarından alsaydım güz meyvelerini yazın ilkbaharda ve sonbaharda da ilkbahar meyvelerini yetiştirebilirdim. Havalı olmaz mıydı sizce? Hala o şarap olacak ya orada. Kaç gün bekledik. Bir zahmet artık olsun. Neyse şaka maka hakikaten çok uzun süredir bekledik hala orada. Bunlar ilkbaharda büyümeye başladıklarında, ağaçlar kışın büyümez çünkü. İlkbaharda büyümeye başladıklarında esas biz o dakika halledeceğiz her şeyi. Şimdi ben 9 olmadan hemen koştur koştur Clint'e gideyim. Clint'in görevi vardı yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Toplama görevi. Bunu... Ha ya abi desene bak, toplama göreviymiş o. Bana 40 tane şey getir diyordu. Bakır getir diyordu. Bakır getirmemi istemiyormuş ki, toplamamı istiyormuş. Onu söylemiyor ısrarla. Ben de o yüzden elimde tutuyordum 40 tane bakırı ya. Sıkıntı yok. 15 tane burada var. Bu durumda şöyle yapalım. 2'ye böl. 15 3 demek. Bir 3 tane daha lazım. Bu da Demek. Gerçi ben şeyleri hesaplamadım şuranın dolu olduğunu ya. O yüzden iki tane fazladan hesapladım. Ayrıca bir dakika, gözüküyor mu buradan? Gözükmüyor, evet. Hiç dikkat etmedim. Sadece şey olarak gözüküyor orada. Orada bir fırın var şeklinde gözüküyor. Ateş gözükmüyor içindeki. Yanlış hesaplamadım yani, aslında hesaplayamadım. <sighs> Şimdi o zaman hızlıca gidip yemek alalım bu durumda. Şey yapabiliriz o zaman. Madene gideriz. Madende saatin 12 olmasını bekleyene kadar toplayabildiğimiz kadar kömür toplarız. 12 olduktan sonra da önce tabii ki bence taş ocağına gidip taş ocağındaki kömürleri toplamamız mantıklı olabilir. Ya da şunun gibi kıymetli topaz benzeri madenleri toplayabiliriz. Maden. 2 saatimiz var. Ben de diyorum ki rahat maden toplayabileceğimiz 25. kat gibi yerlere gidelim. Hop, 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 hop. Neden burada maden yok? Normalde bu katlarda maden olması lazım. Sen hiç dönüşme. Keşke crit atmam oyundaki bir şeyleri değiştirse. Mesela burada zümrüt çıkma ihtimalini düşürse. Bu ne abi? Çok zengin olurum ben böyle ama. Beni engelleyecek var mı? Yani yılanlar bile artık engelleyemiyor. Siz nasıl engelleyeceğinizi çok merak ediyorum ya. Gerçi var, dinozor. Ha abi, her yerden zümrüt çıkıyor. Zengin oldum. Çok istiyormuşum gibi davranmıyorum zümrüt çıkmasını ama hakikaten istemekle istememekle alakası yok. Her yerden zümrüt çıkıyor artık. Hani bakır lazım, zümrüt çıkıyor. Zümrüt lazım, bakır çıkıyor. <laughs> Ne demek istediğimi anladınız mı? Görev haricinde her şey çıkıyor bu arada. Onu da baştan söyleyeyim. Zümrütü aldık değil mi oradaki biz? Bakır lazım şuradaki. Şuradakini de alırız. Kaç oldu? 10 parça olmuş. Ya zaten yemek kaçmıyor ya. Devam edelim. Görev bitene kadar. Hatta şey bile kaçmıyor. O mahzen bile kaçmıyor. Mahzen sanki şey değil, sonsuz değilmiş gibi düşünmeyin. O mahzen sonsuz.
O mahzen sonsuz bu arada baştan. <laughs> Abi bir hasar. Abi artık bir hasar veriyorlar hepi topu. Buradakini hiç almamışım bu arada. Burası farklı bir harita anladığım kadarıyla. 28'de. Evet, 28'de hiç bu şeylerden, sepetlerden görmemiştik ya. Larvalarla şey ayrı sayılıyor bu arada. Havada uçan böcekler ayrı sayılıyor. Larvaları aynı şeye saymıyor. Yani sonuç olarak eğer havadaki böcekleri kesecekseniz larvaların büyümesine izin verin. Ben havadaki böcekleri kesmeyeceğim, o yüzden larvalara büyümesine izin vermiyorum. Yani eğer şey görevi varsa elinizde bekleyebilirsiniz dönüşmelerini. Tabii yanlarında beklemeniz gerekiyor bildiğim kadarıyla dönüşmelerini. Evet, ormanın kılıcı. 8'e 18. 2 de hızı var. Yani bununla neredeyse aynı. 4 hızı var. Yani iki katı anlamında aynı. Bu arada görünüş olarak hoşmuş. O yüzden elimde tutacağım. Belki daha sonra çaçing. Kaç oldu bu arada? 23. Onunla konuşmaya gitmemiz şart mı acaba? Onu da merak ediyorum. Gerçi Clint'le görüşmeye gideceksek çok güzel. Ay, buraya geçmeyeydik iyiydi. Gerçi tamam. O şeylerden de kesmem lazım zaten. İyi ki geçtik şuraya. Adamı dönüşmeden önce bile keserim aslında. Ben adamı dönüşürken kesiyorum ya. Hani şu her filmin şeydir ya, dönüşmesini beklersiniz. Bu arada bu ne yapıyormuş? Kış aylarında bile olgunlaşma sürecini hızlandırmak için yabani ağaçların köküne serpilir. Meyve ağaçlarında işe yaramaz. Ha ya, ben de onu hayal ettim bir an ya. Güzel. Bakır da çıktı aksine çok faydalı oldu bu durum beklediğimin aksine. Ben şey diyordum yani hiçbir işime yaramıyor diye. Para verecek hepi topu diyordum. Ama o paradan fazlasını yaptı anladığım kadarıyla. Doğrudan aşağı inebiliyorum. Bakır yok zaten buralarda. Ama Bir şey merak ettim mesela. Bunlar çok rahat tek yiyorlar. Benden tek de yiyebiliyorlarmış. Onu da öğrenmiş olduk. Şu an bu köklerden biriktiği kadar biriksin. Evet, bakırları görevini tamamlamak var. 31. 33. Güzel. J eseri güzel. Rüzgar tırtığı. Ha şey ya. Pokemon'daki hani Air Slash yeteneği var ya. Onun gibi anladığım kadarıyla. Yani çok sık birden fazla vuruş yapıyor. Deneyelim mi? Hakikaten yani saldırı hızı olarak evet dedikleri kadar hızlı. Kaç oldu bu arada saat? 33. Saat de 17:50. Görmez miyim ben onu? Geber git şeytan. Kesin kapı oradakinden çıkacak. Kafayı yiyeceğim ben de. Tamam, kapı burada. Aa, yetiş. Daha gidip Clint'i bulacağız. Clint her pazar buralarda dolaşmamı istiyor nedense. Anlamadım ya. Terse bakıyor benimkisi nedense. Tamam. Biraz daha ilerleyeceğim. Ha, ilerlememin sebebi bu değil. Yani şey değil. Tek mi yedi o? Gel. Geber git şimdi. Aa, bunlar özel bölgeler. Bunlardan birinde bulunmak isterdim tabii ki. Ama daha önce zaten burada bulunmuşum. Bunlar eğer altın tırpanı almışsanız normal haritada görebileceğiniz noktalar ve bunlardan bunun gibi sinir bozucu şeyler geliyor ama altı hasar vurup kaçıyor. Korkak bunlar çünkü.
Kendine vuruyor aslında şu an yaptığıyla da. Evet, bu yaratıklarla uğraşılmaz bu arada. Onu da öğrenmiş olduk az önce. Gel gel, devam devam, gel gel gel. Gel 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 gel. Daha pazara gideceğim. İzin verdi. Şimdi kasabaya gidip kasaba değil mi? Tamam. Bir ışık bir karanlık düşürüyor. Ya o şeyler yapay varlıklar. İskelet kafaları. Yapay varlıklar bu arada. Onları da baştan söyleyeyim. Çünkü karanlık varlıklarla ışık varlıkları birleşemez. Bu oyundaki <laughs> en büyük özelliklerden bir tanesi o. Hani oyunda iki şey var. Nokta var. Bu arada herkes burada. Clint. Bu arada ender bulunan taş dediği de muhtemelen şeydir o. Hani bir şeyleri toplarken aniden içerisinden aha pişmiş somon. <laughs> İçerisinden aniden daha kıymetli şeyler bulabilirsiniz. Örnek veriyorum ben mesela şöyle söyleyeyim. Bir şeyleri toplarken onu hani mesela pirincin içinden taş çıkar ya. Onun gibi düşünün. Pirincin içinden çıkan taş gibi bakırın yanında bakır kazmışken hani sonuçta burada gördüğünüz gibi saf bakır değil, saf zümrüt değil bu. Bu taşın üzerine yapışmış bir şekilde bulunuyor. Ve tabii ki aynı taş üzerinde daha kıymetli bir malzeme de olabilir. Yani mesela burada gördüğüm bakır aslında sadece bakır değil. Bakırın yanında şey de var. Ondan dolayı bizden habire bakır <laughs> istiyor öyle saçma sapan bir şekilde. Ben şu envanteri bir doldurayım. Bu yarasaları bırakayım. Bunları satabilirim. 10 tanesini alayım. Şu pirinç tohumunu bırakmak istiyorum. Şunu yapabilirsem. Bunu bırak. Bunu bırak. Bunu bırak. Onları alayım bir dur. Onları oraya değil buraya bırak. Şuraya bırakacağım. Topaz. Zümrüt. Gök zümrüt. Boşluk. Temiz. Mantar şeyine, mantar sepetine atacağım bunu da. Burayı şey yapmak istiyorum. Daha sonra buradaki bu şeyi alıp ayarlardan, konfiglerden hem meyve hem şey veren modu alacağım ama etki görevleri bitirdikten sonra her şey bitecek. Ondan sonra ancak yapacağım.
O yüzden bu arada bu videoyu sonlandırabilirim. Bu da bir kısa bir video olacak. Gerçi her şeyi üst üste atacağım için bu videolar muhtemelen kısa ya da uzun çok önemli değil. Ardı ardına bölüm bölüm izleyeceğiniz için. Ben burada kısa tutmak zorunda kaldığım için böyle kısa tutuyorum. Yoksa elimden geldiğince uzun tercih ederim. Şu an kısa tutmak <laughs> istiyorum. Mecburum. Hatta. O yüzden iyi akşamlar ve bay bay.